Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, danışman, <coughs> yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen durdurun, okuyun. Yatırım danışmanlığının haddimize olmadığını da defalarca söyledik. Böyle düşünceniz varsa uzman kurum ve kuruluşlardan yardım alın dedik. Buradaki düşünceler tamamen benim şahsi düşüncelerim. Dün OYAKC ile ilgili video çekmiştik. Bu videoda ne demiştik? Şu anda canlı yayında da görüyorsunuz. 5 dakikalık bir video bu. Yani 5 dakikalığı ayarladım. Süre 5 dakikalığı ayarladım. 5 dakikadır son fitili görüyorsunuz, aşağıya vuruyorlar, çıkıyor, vuruyorlar, çıkıyor. Biz dün ne demiştik? 22 küsürler. Hatta tam ne dediğimize de bakmak istiyorum ama neyse, çok da önemli değil. Destek noktası demiştik. Şu anda 5 dakikalığa göre ayarladım. Bugün 23.58'lerden açılan OYAKC 23.68'lere gitti. Sonra da ben bu videoyu çekerken, pardon, çekmeden önce 22.90'lar falan destek noktasıydı. 22.96'yı ben destek olarak vermişim. Ve dikkat ederseniz ne oluyor burada? Savaş kızıştı. Nerede kızıştı savaş? Son 5 dakikadır kızıştı ve desteğin içerisinde kalmaya çalışıyor. Ben bunu günlüğü 5 dakikalığa indirmekteki amacım şu. Siz orada bir mum görüyorsunuz. Ben de diyorum ki o bir mum bir sürü şeyi ifade ediyor. Önce büyük resme bakarsınız, haftalığa bakarsınız, aylığa bakarsınız, haftalığa bakarsınız, günlüğe bakarsınız, dersiniz ki yönü yukarıya. Ben bu hisseyi alacağım, almaya karar verdim. Alım yeri uygun yer burası. O uygun yerden girersiniz. Sonra da üstünde hedef koyarsınız. Dersiniz ki bu piyasanın yönü yukarıya ya da aylıkta, haftalıkta, günlükte baktığınız piyasanın yönünün aşağı olduğuna karar verdiniz. Ben bu hisseyi satacağım diye karar verirsiniz. Yani bu yönde işlemler yaparsınız. Bugünkü mumun 23.68 rakamıyla gördüğünüz yerden itibaren ki bugünkü olayın tamamı bütünü burada. Son 5 dakikadır, hatta 5-7 dakikadır o savaş kızıştı. Artık canlı yayında, yani canlı yayınmış gibi izliyorsunuz. Son yeşil mum, bir önceki kırmızı mum, bir önceki kırmızı mumun fitilinin uzun olması, aşağıdan yukarı olması çok önemli ama bir sonraki mumun da bunu desteklemesi lazım. Nasıl desteklemesi lazım? Yeşille bir önceki kırmızının üstüne atması lazım. Şimdi savaş anlatır gibi, savaş muhabiri gibi burada bunu anlatacağız.
Peki neden bunu yapıyorum? Arkadaşlar siz alsatçı mısınız, yatırımcı mısınız? Yatırımcı iseniz bu tür hareketlere bakmazsınız. Ben yatırımcıyım dersiniz, ona göre stratejiniz olur. Alsatçıysanız zaten burada dakika başı destek direnç, destek direnç anlamsız bir şey. Ben hedefimi koyarım. Düşerse ben yatırımcıyım, düşerse benim, çıkarsa benim. Uygun yerde girdiysem düşecek de çıkacak da en sonunda hedefine de gidecektir. İzleyelim bakalım 5 dakikalıkta <coughs> 5-10 dakika daha izleyelim. Bu bütün hisseler için böyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Bir hisseye alırken neye göre alıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Yani Türkiye'de bana göre teknik, temel, bilmem ne hepsi bir yerde boş. Nerede boş? Siz gidip de merdiven altı hisse alırsanız boş. Aldığınız hisse senedinin bacası tutacak mı? Döviz geliri var mı? O var mı? Bu var mı? Yok. O zaman merdiven altı aldıysanız sakat. Ama şu örneği de vereyim. Çünkü burada zaman geçireceğimiz için siz yeşil ve kırmızı mumların son iki mumu takip etmeye devam edin. Atıyorum bir hisse son 2-3 gündür, 2-3 işlem günüdür sert çakıldı. Sert çakılma sebebi de siz bir şirket kurmuşsunuz. O şirketi kurarken bir akarsu yatağına, yani sizin para kazanacağınız akarsuyu öyle değerlendirin, yatağına kurduğunuz barajda orada su tutacaksınız. Ne kadar çok size akar kar gelirse oradaki su fazla birikecek. Dönem dönem buradaki barajdaki musluktaki suyu açacaksınız. Bazen temettü vereceksiniz, bazen bölüneceksiniz. Ücretsiz, bedelsiz bölüneceksiniz. Ondan sonra da yolunuza devam edeceksiniz şirket olarak. Şimdi birileri suyun, barajın ortasına yüksekten büyük bir kaya bırakıyor. Yani satış yiyor, ciddi satış yiyor ve hisse senedi paldır küldür paldır küldür aşağı gidiyor. Eğer bu hisse senedi sağlamsa, OYAKC için konuşmuyorum. Yani OYAKC'de şu iki mumu izliyoruz, başka şey anlatıyor. Hisse senediniz sağlamsa, grupların sağ solu oynamıyorsa, hisse senedinin sahibi borsacı değilse, ne bileyim alsatçı değilse, Yani bütün olumsuzlukları alt alta üst üste koyun. Şirket sağlamsa o su, taş suya düşecektir. Suyu bir kabartacaktır. Kabarttıktan sonra da üçüncü mum da yeşil açtı ama yeterli değil. Kabarttıktan sonra da ne olacaktır? Bir durulma aşaması olacaktır. Durulacaktır. O düşüşler olur. Düşüşleri böyle değerlendirelim. O taşın dalgaları yavaş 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 şiddetini azaltacak ve durulacaktır. Durulduktan sonra da farklı işlemler olacaktır. Yani şirket eğer sağlamsa yukarıya gidecektir. Şirket sağlam değilse zaten geçmişte bu coin örneklerinden genelde coin sevmiyorum ama Luna Coin'de olduğu gibi bir gecede short çekenler paranın ortasından geçtiler. Bir de kaldıraçlı yapıyorsunuz 60x, ne bileyim 100x, artık o paçanız neye sıkıyorsa onunla short'u çekenler köşelik oldu. Peki short çekmeyenler ne oldu? Luna'da parası olanlar sıfırladı. Biz borsadayız arkadaşlar. Kumar yeri değil burası. Kumarhane değil. Kimse de burada kumar oynamasın, yatırımcı olsun diye anlatıyoruz. Yatırımcı olurken de uygun yerde girmeyi, uygun yerde arttırmayı, uygun yerde azaltmayı ya da kendinize uygun bir stratejiyle düştükçe alırım, düştükçe alırım ya da ben fiyata bakmam arkadaş. Ben her şartta bu param oldukça bunu alırım, döner arkama bakmam, 5 yıl, 10 yıl vade koyarım önüme. Temettü geliri verir, bölünür, bilmem ne olur derken benim yatırım stratejim bu dersiniz. İşte siz de kendinize uygun bir yatırım stratejisi belirleyin. Ya ben X hissesiyle ilgili telefonda arkadaş ben bunu sattım. Ama yatırımcı olarak değerlendirmiş olsam ben bunu satmazdım. Ya da ben bunu sattım ama şu amaç için sattım, şu da değerlendireceğim, şöyle olacak diye. Yani bir sürü alternatifim var benim. Yani burada OYAKC'yi değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Sadece OYAKC'de ben size özellikle ısrarla OYAKC'de farklı bir şey göstermeye çalışıyorum. Siz günlüğe bakıyorsunuz. Ben şimdi sizi günlükten aldım. 5 dakikalıkta canlı yayını izler gibi 5 dakikalıkta izlettiriyorum. Siz orada günlükte bir mum görüyorsunuz. Evet, yatırımcıysanız yönünüzü belirleyin, stratejinizi belirleyin. Nerede ekleme, nerede çıkartma yapacağınızı belirleyin. Bunları belirledikten sonra yaslanın arkanıza. Şu anda 10 dakikadır yaklaşık kırmızı iki yeşil mumun aşağı inişini, yukarı çıkışını ne hikmetse 23'ü geçemiyor değil mi? 23'ü geçemiyor. Peki aşağıya indiğinde alıcılar karşılık veriyor. Satıcılar da 23'ten şey yapıyor, satıyor. 23'ü geçemiyor. Aşağıya da dikkat ederseniz aşağıya da düşmüyor daha. Yani burada savaş devam ediyor. Buradaki savaş devam ediyor. Yani siz bunu alın, bu 5 dakikalık olayı işte yatırımcıysanız günlüğe götürün, haftalığa götürün. Yine işleminizi gidin 4 saatlikte açın. 4 saatlikte ne bileyim bir hafta, bir ay, 4-5 hafta, bir hafta neyse tutacaksanız 4 saatlikte bakın, gidin. Bir saatlikte açın. Bunlar hepsi strateji dahilinde olan şeyler. Ama siz ya ben alayım bugünden yarına zengin olayım. Ya burası kurtlar sofrası. Burada bir sürü yamyam, bir sürü para babası, bir sürü zengin. Çoğu parayı bastım mı o hisseyi kaldıracak. Zaten dikkat ederseniz bir Tüpraş'a, bir bilmem neye, büyük şirketlere çoğu şeyler bu tür oynaklığa sebep verecekler, girmezler. Ya ben sizlerin hiçbirinin üzülmesini istemediğim için aylardır video çekiyorum. Videoyu çekerken de desteğim bu, direncim bu, ve stratejim bu, şu bu diye video çekiyorum. Ama ısrarla telefon açılıyor. Telefonda ya gider. Şimdi OYAKC için konuşuyorum. OYAKC 100'e de gider, 200'e. Ama 2006'da mı gider, 7'de mi gider, 8'de mi gider? Şimdi şöyle düşünün, 23 liralık bir kağıdınız var. Oyakçıcılar 23 direncini bir türlü geçemedi. 23 liralık bir kağıdınız var. 23 liralık kağıt %10, %10, %10, 5 tavan yapsa ne yapar? Bir de böyle düşünün. 23 lira, 2 lira, 2 lira, 3 lira üzerine koyarak gidin. 23 liranız olsun 25 lira, 25 liranız olsun 28 lira, 28 liranız olsun işte 30 lira, 3 tavanda 30 liraya geldiniz. Şöyle söyleyeyim, 23 liranız varsa 10 tavanda 44-43 liraya gidersiniz. 10 tavana bakar 43 liraya gitmeniz ya da tam tersini düşün. 23 liranız varsa 10 tavanda paranızla eriyebilir. Tabanda. Yani bu hem yatırımcıyım diyorsunuz, hem alsatçı psikolojisiyle hareket ediyorsunuz. Aslında çoğumuz burada bu kıvama gelinceye kadar, ne yaptığımızı karar verinceye kadar bu tür sıkıntılar yaşıyoruz. Arkadaşlar dönelim Oyakçı'mıza. OYAKC 23'ü bir defa şu an için konuşuyorum. 5 dakikalık için konuşuyorum. 23'te çok zorlandı. 23'ün üstüne atamıyor. Fakat buradan alıcılar da karşılık veriyor. Şuradaki 3 mum önceki kırmızının fitili, oraya da bir fiyat etiketi koyalım. Neresiymiş merak ettiğim için koyuyorum. Yoksa şey değil. Şöyle çekelim. 22.74. Biz de 22.79'lar mı demiştik? Çok önemli değil. Dün söylediğimi söylüyorum. Ya bu kadar uzun video aslında OYAKC'yi anlatmadığım bir video. Evet arkadaşlar, bu uzar gider. Hatta gelin biz bunu şöyle yapalım. Önce 1 dakikalı 3 dakikalı alalım. Sonra 3 dakikalı aldıktan sonra gidelim. Şöyle 3 dakikalı aldıktan sonra bakın. Şimdi 3 dakikalı aldık değil mi? Arkadaşlar hemen burada madem öyle şöyle yapalım. Şöyle hiç üşenmeyeceğim. Israrla ve ısrarla şey yapacağım. Şurada bir şöyle bir şeyimiz var. Şöyle. Arkadaşlar buradan yukarıya atamayan OYAKC'ye burası nerede kırılırsa oraya gider. Yukarıya atması lazım. Bu kısa için değerlendiriyorum. 3 dakikadayız arkadaşlar. 3 dakika. Yani bu adım adım yukarı atması lazım. Atamazsa nasıl biz böyle çıkmış bir OYAKC'ye buralarda oyalana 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 böyle bir kanal oluşturmuş. Bu kanal yukarıya kırıldığında aynısını yukarıya taşıyorsak, aha burası da şurada çizelim. Burası da tersi şu anda oluşmakta olan ters bir kanal. Ama biz yatırımcıysak desteğimizi, direncimizi önceden belirleriz ve ona göre hareket ederiz. Gelelim 30 dakikalığa. Bakın 30 dakikalıkta ya ısrarla OYAKC çekmemdeki sebep, önce bir şundan kurtulalım. Şu alttakileri kaldıralım. Bakın şu rakamları da çekelim şöyle. Gözüksün. Şunları da kaldıralım. Atalım. Uzunda baktığınızda bakın ne oluyor? Ne görüyorsunuz büyük resimde? Şunu da kaldırayım da. Büyük resimde ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir şey gözüküyor mu büyük resimde? Fitilin alttaki fitilin fitilin alttan uzun olması alıcıların bu bölgede, yani büyütelim, şurayı büyütelim, öyle anlatalım. Kırmızılar şöyle alalım. Bakın şuradan itibaren şu bölgede, yani o değişiyor işte kırmızı. Yeşiller bu kadar kırmızı öldürmüş arkadaşlar.
Üstünde de üstündeki şuradakiler de ölen yeşiller. Şu fitil ölen yeşiller, şu fitil ölen kırmızılar. Ama savaş devam ediyor, unutmayın. Peki gelelim günlüğe. Şimdi günlükte baktığımızda her şeyin ne kadar anlamsız ve önemsiz olduğunu, şunları tekrar şöyle silelim. Anlamsız ve önemsiz olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şunları çekelim. Şunları atalım şöyle. Şunları sizin bakış açınıza bağlı. Israrla olay bu diyeceğim. Aslında boşa video çektiğimi biliyorum ama yani yapacak bir şey yok. Evet. Günlükte baktığımızda da bu. Şuraya da desteğimize yeni şöyle bir destek atalım. Olur mu? 22.90. Niye olmasın? Geçmişi begine bakalım. Begine. Yok ya, 22.90 değil bizim ATH, bir önceki ATH seviyemizi çekelim. Şöyle yapalım. 22.79. Büyütelim. Evet. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Mumlarla düşer, çıkar, buradan yani kritik seviyelerde dolaşıyor mu? Dolaşıyor. Şunu da söyleyelim. Ama bu benim moralimi bozar mı? Ben yatırımcıysam bozmaz. Alsatçıysam bozar. Şöyle yani burada çanak yapıyor ya. Şöyle tobo ters omuz baş yapıyor ya, ya da fincan kulp yapıyor ya. Burada da şöyle bir şey yaptıralım. Olur mu? Olur. Her şey olur. Sonra yaptırdık diyelim. Kötü senaryoyu düşündük. Getirdik. Attık buraya. Bunun hedefini de bu deriz. Nasıl şuraya diyorsak arkadaş şunu kaldıralım. Daha anlatmak istediğim net olsun diye. Bundan sonra OYAKC'ye falan anlatmayacağım. Şöyle. Çünkü ne hikmetse siz duymak istediklerinizi duyuyorsunuz. Benim söylediklerime hiç kulak asmıyorsunuz. Zaten buranın da şöyle bakın şu boy kadar buraya taşıdım. Ya da Yani kanal çizersiniz, kanal boyu kadar. Unutmayın, burası dün de söylediğim destek yeri. 20 dakikadır boş konuşuyorum. OYAKC'den başka her şeyi anlattım. Bakış açınız değişsin diye böyle şey yaptım. Burada 22.79'un altına düşmediği sürece ben ATH'ın altına düşse bile yine canımı sıkmam. Alsatçıysanız zaten kendi gardınızı almanız lazım. Ama yok. Ben arkadaş OYAKC'ye 16'larda girdim. Buraya kadar bir sürü kar aldım. Alan siz, satan siz, kar eden siz, kaybeden siz. Unutmayın, her şey sizsiniz. Onun için lütfen tekrar şu 5 dakikalığa inelim. Onun için hiç problem yapmayalım. 5 dakikalığa indik. 5 dakikalıktan en son 3 dakikalıktan mı bakıyorduk yoksa? 3 dakikalığımıza inelim. 3 dakikalığımıza inelim. Evet. Bir dakikalığa inelim. Arkadaşlar, OYAKC ile ilgili videom bu. Kesinlikle ve kesinlikle kendi aklınızı kullanın.